Açsındır.
Beni daha ne kadar burada tutacaksınız?
Kızıma yardım etmeyecek misin? Senin çocuğun var.
Var. Ve burada olduğum için beni çok merak ediyor.
Al. Ara çocuğunu, merak etmesin. Sessizce konuş, tamam mı?
Alo. Oğlum iyi misin? Ben iyiyim. Beni merak etme. Uzakta bir işim var. Bitsin geleceğim. Sen anneannene git olur mu? Benim bu numaradan arama, tamam mı? Bu arkadaşımın numarası. Ben seni ararım yine. Tamam.